Merhaba arkadaşlar, ben Sezer Ateş. Yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videodaki konumuz varistörler hakkında olacak. İki arkadaşımın önerisi üzerine bu videoyu çekiyorum. Varistörler ne işe yarayacak derseniz, genellikle elektronik kartlarda, elektronik besleme kartlarında şebekeden kaynaklı dalgalanmaları absorbe etmek için kullanılan elektronik bir komponent. Yani genel kullanım alanı bu. Akım korumalı prizlerin içerisinde de bu şekilde satılıyor. Sadece tek parça şu olarak takılı olanlar da var. Farklı fonksiyonları olan prizler de satılıyor akım korumalı priz olarak. Ama asıl görevi yapan, asıl işi gören bu parça varistör. Sadece bunu takarak da akım korumalı bir priziniz olabilir. Bu akım korumalı prizlerin içerisinde bulunan varistör aynı zamanda sizin TV'nizin veyahut da elektronik cihazınızın zaten besleme kartı üzerinde takılı olarak bulunuyor. Bu priz olarak ayrıyetten bunu kullanmanızdaki amaç sadece şuradaki sigortayı korumak. Buradaki varistör zaten elektronik kartın korumasını sağlıyor. Şurada bulunan varistör. Şuradaki sigortayı attırıyor eğer çok aşırı voltaj gelirse. Çekmesi gerektiğinden daha fazla akım çekmesini sağlıyorsa şurada bulunan besleme kartının üzerindeki sigorta atıyor ve televizyonunuz veyahut da diğer elektronik cihazınız çalışmaz hale geliyor. Teknik servise gidip bu sigortanın değişip uygun bir maliyete, normal şartlarda tabii, maalesef günümüzde hiçbir teknik servis bunu uygun bir fiyata değiştirmiyor. Bunu ortalama yine televizyonuna şu garantisine göre değişiklik gösterebilir tabii ki ama 250-300 lira civarında, tam olarak bilemiyorum şu an, uzun süredir piyasayı takip etmiyorum, teknik servis piyasasını. O fiyatları değiştirebilirler. Siz bu şekilde uğraşmak istemiyorsanız elektronik kartın korumasını zaten buradaki varistör yapıyor ama siz bu sigortayı da korumak istiyorsunuz. Bir sorun olduğunda benim evimdeki sigorta panosundaki sigorta atsın. Gerektiğinde ben tekrardan kaldırayım. Sigortayı eski konumuna getireyim diyorsanız akım korumalı prize sahip olmalısınız.
Şöyle elimde başka bir besleme kartı var. Onu da göstereyim. Geçmeyeyim direkt. Bu eski bir uydu cihazının, ucuz eski adi uydu cihazların içinden çıkan bir besleme kartı. Burada da 220 volt girişinin hemen yanına varistör işaret kısaltmasını eklemişler. Yerini hazırlamışlar. Tasarımcı yerine bırakmış ama üretici firma maliyetten kaçınmak için bunun montajını gerçekleştirmemiş. Şuralar lehimle kapatılmış ama montajı yapılmamış. Benim söktüğüm birkaç parça var. Söktüğüm yerlerdeki izler zaten belli oluyor. Buraya benim müdahalem olmadı. Bu üretici firmanın buraya maliyetten kaçınmak için eklemediği bir parça. Tasarımcı tasarımını yapmış ama üretici firma maliyetten kaçınmak için eklememiş bunu. Bütün her şey iyi güzel. Ben akım korumalı bir priz kullanmak istiyorum ama evimde dağınıklık olmasın, her yere üçlü bir priz çekmek zorunda kalmayın diyorsanız normalde duvarlarınızda bulunan şu tarz prizlere sadece varistör ekleyerek akım korumalı hale getirebilirsiniz. Prizinizi söktükten sonra şu şekilde göstereyim. Şu hattı yerinden çıktı. Arkadaki girişleri biri nötr, biri faz ve ortadaki genellikle topraklama hattı oluyor. Bu topraklamalı, bu USB şarj girişi olan bir şey. Burası önemli değil. Şurası her türlü prize aynı şekilde olacak bağlantılar. Bu varistörü nötr ve faz arasına paralel olarak bağlayarak akım korumalı bir prize sahip olabilirsiniz. Ekstradan dışarıda üçlü priz kullanmanıza gerek kalmayacak. Bu hat üzerinde sigorta panelinin, evdeki sigorta şebekesinin bu hat üzerinde olan tüm bağlı cihazlar sadece priz üzerinde değil, farklı bir odaya da hat gidiyorsa onların da korumasını sağlayacaktır bu sigortaya kadar ta ki. Çünkü bu voltaj yükselmesinde direncini düşürecek. Direnç düştüğünde akım yükselecek. Akım yükseldiğinde sizin sigorta panonuzdaki sigorta karşılayamadığı bir akıma geldiğinde düşecek. Bunu prize bağlamak için tabi siz aldığınızda ayakları daha uzun olabilir. Ben bunu başka bir devrenin üzerinden söktüm. Şu şekilde lehimleyeyim. Ben bu şekilde kablo uzatarak yapacağım ama sizin yeni aldığınız şeyler buralara direkt olarak yetişebilir. Prizin nötr ve fazına. Ben o yüzden kablo ekleyerek göstereceğim şimdilik size.
Bunun yönü yoktur varistörün. Nasıl bağlarsanız bağlayın aynı işlemi yerine getirecektir. Dediğim gibi sadece şebekeden gelen voltajda dalgalanmalar, düzensizlikler olduğunda iç yapısındaki direnci yükseltip veyahut da düşürerek besleme kartına, televizyonunuza veyahut da herhangi bir elektronik cihazınıza sabit akım, sabit voltaj girmesini sağlamak amacıyla yapılmış bir şey. Evet, şu şekilde kablo bağladım. Bu arada şu uyarıda da bulunmak istiyorum. 220 volt yüksek tehlikeli bir volt sayılacağı için, yani insan sağlığını zararlı olabilecek bir voltaj olduğu için bunu yaparken çok dikkatli olmalısınız ve sigortaları da evdeki sigortaları kapatmanız gerekiyor. Aksi takdirde kötü sonuçlar doğurabilir. Evet, bunu bağladıktan sonra bir ucunu, tabi buraya siz bu bağlantılarla beraber normal hattan gelen kabloları da beraberinde bağlayacaksınız. Bir ucunu da diğer tarafa, nötre bağladıktan sonra tekrar göstereceğim. Şu şekilde. Varistörümüz bu. Şunu bağlayamamışım, bir dakika. Biraz daha sıkayım. Bir ucunu nötre, bir ucunu faza bağladığınızda topraklama yine direkt topraklama olarak bağlı kalacak. Bu şekilde bağladığınızda akım korumalı bir priziniz olmuş olacak. Bu şekilde tekrar duvara montajını sağlarsanız cihazlarınız güven altında kalabilir. Dediğim gibi aslında tüm cihazların içerisinde var bu varistör akım koruma. Yalnız cihazın içindeki sigortayı korumak için, sadece televizyonunuzun servise gitmemesi için, elektronik cihazınızın servise gitmemesi için bu priz korumaları takmanız daha iyi olacak. Bahsedebileceklerim bu kadar. Eğer detaylı bir anlatım istiyorsanız varistörün çalışma prensibini daha detaylı bir şekilde anlatırım. Yorumlarda belirtirseniz. Bunun için ayrı bir video çekebilirim.
Söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim.